İstanbul seyahatim sırasında bir İstanbul'un meşhur bir horhor çarşısı vardır, pasajı. Orada antikacıların bol miktarda olduğu. Tesadüfen ona denk gelip orada gezerken orada bir iki fincan daha alma imkanı oldu. Derken bu bir giderek hem keyif arttırıcı hem bir hobi gibi oluşmaya başladı. Ve fincan sayımız arttıkça her gün ayrı bir fincandan kahve içerek Kahve keyfimizi devam ettirmek durumunda olduk. Derken fincan sayılarımız arttı. Bir gün eşimle beraber sohbet ederken evde de artık giderek aldığımız şeyleri koymakta zorlanıyoruz. Ama hala daha genelde fincan topluyoruz. Eşim dedi ki bizim bu koleksiyonu daha büyütüp yelpazesini genişletip bir müzeye dönüştürüp gelecek nesillere ...güzel bir kültürel miras bırakmamız lazım dedi. O gün bugündür yurt içinden, yurt dışından, gittiğimiz her yerden... ...çarşıdan, pazardan, antikacıdan, müzayededen... ...kahveyle alakalı, özellikle Türk kahvesiyle alakalı ama daha geniş olarak... E, ...Avrupa, Amerika'nın kahve alışkanlıkları ve onların kahve tarihiyle ilgili... ...bilgi belgeleri de toplamak üzere alımlarımız devam etti. Bugün geniş bir koleksiyona sahibiz. Ee, rahatlıkla diyebiliyoruz ki e, gelecek nesillere gerçekten Türkiye'nin e, çok nadide bir kültürel mirası olarak bir kahve Müzesi e, yapabilecek durumdayız e, hedefimiz o İnşallah becerebiliriz